Herkese günaydın, öpücükler yolluyorum. Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Karşınıza böyle rahat kıyafetle çıktığım için kusura bakmayın. Alnımızın teriyle kazandığımız parayla aldığımız kıyafetler bunlar. Hepsi. Kusura bakmayın, azıcık üşütmüşüm, üzerinize afiyet. Düşündüm de şöyle bir program yapmaya karar verdim. Etrafımda yaşayan veyahut da yaşamayan insanların karakterlerini tahlil etmek, onlarla azıcık gırgır geçmek, dolayısıyla hoşça bir vakit geçirmek istiyorum. Yani şöyle de diyebiliriz, insanları sizlerle tanıştırmak ve hoşça vakit geçirmek kısacası. Ali abim, Cengiz abim, Allah rahmet eylesin, onlar öldü. Bir de yaşayan şu anda, Allah uzun ömür versin, Talat. Ali abi kusura bakma, seninle başlayacağım. Ne var oğlum, ne çağırıyorsun beni? Zaten başım ağrıyor. Allah rahmet eylesin, tırnak arası yani çok sinirli bir adamdı. Hep terslerdi beni. Günaydın Ali abi. Günaydın. Sabah sabah söyleyecek başka bir şey bulamadın mı ya? Allah Allah. Allah Allah. <coughs> Ah Hayati ah. Yine sigarayı fazlalaştırmışsın. Ha. Ya boş geç abi. Ne yiyeceğiz şimdi, sen ondan haber ver. Hayati bir pastırma aldım. Bir pastırma aldım. Bildiğin gibi değil. <laughs> Abi yine mi pastırma ya? Yine mi pastırma? Ya Allah aşkına pastırmasız gecen var mı senin Cengiz abi? Vallahi dün akşam yemedim. İnan bana. Yani kısacası anlayacağınız Cengiz abimin pastırmasız gecesi yoktu. Her gece, her gece pastırma yerdi. Her ikisine de Allah rahmet eylesin. Bütün hayatımız hep beraber geçti. Bak görüyor musun, yine geç kaldı adam ya. Yine geç kaldı.
Gelir abi, merak etme. Trafikte sıkışmıştır. Takma kafana, merak etme. Ha işte bak. Geldi abi, geldi. Elindeki nedir öyle, koskocaman bir şey var ya. Nedir anlamadım gitti. Azıcık o günlerden bahsedeyim size. Sene 1984 veya 85 civarlarında. Ali abimle beraber ortak mobilya dekorasyon dükkanımız var. Cengiz abim Deva'da ilaç firmasında çalışıyor. Talat serbest iş yapıyor. Tüm ortakları Yahudi, arkadaşları Yahudi. Kısacası etrafındaki herkes Yahudi. Bir tek bizler kalmışız artık etrafında. Konuştuğu zaman öyle zannedersiniz ki Yahudi Talat geldi. Babasının ismini muhakkak ya Moiz'dir ya Albert'tir dersiniz. Halim derse <laughs> inanır mısınız? İnanmazsınız o derece. Yani İstanbulluyum dese inanmazsınız. Belli ki saklıyor. Filistin'de mi doğdu? Yahudinin teki. Ve Ali abim, ben, Talat o gördüğünüz laboratuvarda buluşup kan, idrar ve gaytada gizli kan var mı tetkik yapmaya karar verdik. Ali abimle benim elimizde ufacık birer paketler, işte içinde malum gaytamız var. İdrar midrar kan falan da orada alınıp olayı bitireceğiz. Tekrar dönelim o güne. Ha işte dedim sana abi, fazla geç kalmaz. Trafikte falan. Ya nedir o elindeki? Koskocaman bir şey var ya. Ne olacak oğlum, yine bir Yahudi arkadaşının bar mitzvahı vardır. Ona hediye getirmiştir. Talat, sen ne oldun böyle? Çok mu güneşte kaldın? Yine felaket güneşte kalmışsın ya. Adadan geliyorum oğlum, ne olacak işte, cumartesi pazar bol bol güneşlendik. Peki o sekreter deskine bıraktığın paket nedir? Oğlum işte yaptık getirdik tahlil için. Sardık sarmaladık. <laughs> Yani anlayacağınız bütün hepsini <laughs> yapmış, yapmış, getirmiş, sarmış, sarmalamış, koymuş. Tabii çok güldük o gün. Yani anlayacağınız kısacası Ali abim, Cengiz abim, Talat ve ben doya doya bir hayat yaşadık. Dördümüz birbirimizden hiç kopmadık. Arada bir dargınlıklarımız oldu ama çok uzun sürmedi dargınlıklar. İşte böyle.